Hatırlayıp bilmek ve aşkla yükselip kendinle buluşmak için. Bilgi ve deneyim dolu bir üç gün. Doktor Hakan Yalman, Kuantum ve Tahavvülat-ı Zerra, Ozan Partal, İnterskalar Kozmoloji ve Evrenin Metronomları, Mehmet Genç, Muhittin Arabi'yi Anlamak, Deniz Erten, Uyanış, Bihter Türkan Ergül, Tantrik Kokular ve Osmanlı'nın En Gizli Sırları, Çağla Yüksel, Dorn Terapi, İzzet Er, Kutsal'ın Yorumu, Kubilay Aktaş, Kadim Semboller ve Rüyayı Yönetebilmek, Doçent Doktor Haluk Berkmen, Kuantum ve Tasavvuf, Psikolog Pervin Ahmedova, Kadim Cinsellik Sanatı, Tantra Dişil ve Eril Dengeleri, Aslı Necmiye Aktaş, Kadim Nefes Teknikleri ve Doğru Beslenme, Güçlü Metin, Astroloji ve Tasavvuf, Hakan Tuner, Gurdjieff ve Dördüncü Yol Okulu, Ali Şahin, Human Design, Recep Özer, Ben Mucizeyim, Osman Tekdemir, Gizli Bilimlerin Serüveni ve Havas İlmi, Mukaddes Başdil, Enli, Enki, Mu ve Atlantis, İnsanın Spiritüel Tarihi, Mehmet Tınaz, Kadimhaneden Sofranıza. Sürpriz etkinlikler, konuklar ve çekilişlerle iki, üç, dört Ekim'de sizlerle buluşuyoruz. Kadim Bilgelik Okulu, Bilgeliğin doğru adresi.